Vitatest kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir paket açılımı yapacağız. Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz ben ilk Vita videolarımda böyle gece mavisi bir kılıf kullanıyordum. Bugün sizlerle beraber o kılıfın fat versiyonunu açacağız. Umarım o renktir. İnşallah o renk olsun. Çünkü ben mavi istemiştim. Yani şöyle bir paketi var arkadaşlar. Çok uygun bir fiyata aldım. 30 küsür liraydı. 39 mu 38 mi böyle bir şeydi arkadaşlar. Umarım mavi renktir ya. Ben mavisini çok istiyordum. Mor renki çünkü bence sırıtıyor arkadaşlar. Tabii bu tercih meselesi. Aa, adam siyah göndermiş. Yok bu şey. Aa, adam cidden siyah göndermiş. Ama siyah da güzel. Aa, bu biraz farklı. Farklı bu. Bir dakika. Benim diğer kılıf nerede şu an? Onu arıyorum. Heh, buldum. Arkadaşlar bakın. Bu kılıf parlak. Parlak bir yüzeyi var. Bu mat. Fırçalanmış. Bu daha şey gibi sanki. Yo, aynı mı? Anlamadım. Bence fena durmadı. Hemen bir vitaya takalım. Şu yanlar oturmuş. Alt taraf oturdu. Siyahını beğendim. Bence morundan daha güzel. Ama gece mavisini ben seçip almıştım. Keşke gece mavisi gönderseymiş. Bu beni biraz üzdü açıkçası. Ama siyahı da güzel. Bak, aslında fena değil ya.
Güzel duruyor. Yani siyahı dışında başka bir renk gönderseydi herhalde çok sinir olurdum. Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. PS Vita ile alakalı içerikler çekmeye tabii ki de devam edeceğim. Ve içerikler üretmeme devam etmek için hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Fakat beni motive etmek adına bu videoları beğenip likelayabilirsiniz arkadaşlar. Abone olabilirsiniz. Bunlar beni çok mutlu ediyor. Kanalımın yavaş yavaş büyüdüğünün farkındayım. Çok yavaş büyüyoruz. Ama olsun. Yani sonuçta biz bir artık Vita ile alakalı yayınlar da yapıyoruz. Oradan bir takipçim artma durumu oluyor. Bu benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Vita ile alakalı birçok içerik isteği var. Bunların hepsine yetişmeye çalışıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.